Selamlar dostlar. Civcivlerimizin keyifleri yerinde. Gördüğünüz gibi ortamları gayet sıcak. Bunlar ispençlerimiz. Bunlar kırmalarımız, G S G'lerimiz. Keyifler gayet yerinde. Şu şekilde beyaz ispençlerimiz, porselen ispençlerimiz, G S G viyandotlarımız, köy kırmalarımız. Keyifler gayet yerinde dostlar. Evet. Bu şekilde kapatalım, ısınmasınlar. Bir problemleri yok çok şükür. Kapatıyorum bu şekilde. Tamam kızlar, çocuklar, üşümeyin. Evet dostlar. Şöyle kümesimize bir uğradık. Gurk tavuğumuzu yatırdık. Altında yedi tane zibrit yumurtamız, altı tane Hint yumurtamız, üç tane G S G yumurtamız. Doğru saydım herhalde. Aşağı yukarı on altı on yedi tane yumurta var. Bu şekilde yatırdık. Şöyle kısadan diğer şöyle bir yanda tavuğumuz da gurk olmadın inşallah sende. Kızım. Aha. Evet. Bu hayvanımız da gurk olmuş. Evet, buna da yumurta var mı altında? Şu yumurtaları alayım altından. Bugünlük diğer yumurtalarla beraber bunları da koyarız. Hepsini beraber yatırmış oluruz. Şöyle iki tane şuraya koyalım. Maşallah var dostlar. Artık hayvanlarımız, çalışmalarımız karşılığını veriyor. Gurk tavuklarımızı yatırdık. Bir tane anamızdan çıkarmıştık. Haydi. Sen de mi gurksun ya? Aha. Bu da gurk herhalde. Kalk bakayım. Gurk musun? Değilsin. O da gurk olacak. Şu yumurtaları da alalım buradan. Şöyle dört tane. Böyle giderse yumurtlayacak hayvan kalmayacak dostlar. Şu kızımız alışmış. Kaçıyordu ilk geldiğinde.
Evet. Böyle yumurtalarımızı aldık. Bu hayvan da yine alışmış, biraz daha toparlamış gibi. Zaman geçtikçe daha iyi oluyor. Kümesimiz bu şekilde. Şu kızımız da gurk olacak. Viyandot hayvanımız gurk olmuştu. Bu kızımız da gurk olursa isteyen dostumuz vardı. Ona veririz. Şöyle aldık yumurtaları da. Bunları şöyle koyalım. Şu bir tanesi çatlamış. Bu büyük ihtimal Hint'in yumurtası. Hayvan yaşlı zaten. Yumurtalara bakalım da yarın yatırırız. Evet, Hint de var burada bir tane. Bunu da yatırırız. Buradaki Hint de var mı? Dur kızım. Burada da var. Bu da dursun. Viyandotumuz da var. Şurada zibritimizin de yumurtası görünüyor bir tane. Onları da alırız hepsi birikince. Bu viyandot tavuğumuzu da yatırırız burada. Bu sene bereketli geçecek gibi dostlar. Paşamız biraz demin tıksırdığını hissettim. Buna da antibiyotini başlayacağız. Bugün biraz acelem var. Yarın buna da geldiğimde antibiyotini başlarım. Evet dostlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bu şekilde Viyandot horozumuzla kapanışı yapalım. Dostlar abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz dostlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet ettim. Şöyle görüşmek üzere diyelim.